Senin canını yerim ya. Bakışına yandım.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Rüzgar. Yenge. Ceren. Nasıl? Güzel kız ama değil mi?
Yengem Ceren güzel kız, yengem Ceren güzel kız, güzel kız. <laughs>
Aferin be abicim benim. Ay senin ağzını öpeyim ben.
Ağızdan öpülmez, ağızdan öpülür mü ya? Ağızdan öpülmez. Ağızdan öpülmez.
Yok oğlum öyle değil ya.
Amcası kılıklı ne olacak? Sonunu kestiremediğin lafı etmeyeceksin diye kaç kere söyledim ben sana.
Vallahi olmuştur bir yüz yüz elli kere falan.
Şuna bak. Hem densiz hem yüzsüz. Üstelik bir de haylaz. Kalk şu masaları topla hadi.
Ya babaannem bir sal ya. Bir beş dakika şurada bir arkadaşlarımla oturayım ya.
Bana bak, söylenmeyi bırak. Vallahi yiyeceksin şimdi sümsüyü.
Tamam. Tamam.
Hadi. Senin ne derdin var anlat bakayım.
Sonra anlatırım Fatma baba.
Rüzgar, Berkay abinin yardıma ihtiyacı varmış. Hadi bak yemeğin de bitti. Kalk biraz yardım et ona hadi.
Ben biraz yardım edeyim o zaman. Ben biraz yardım edeyim. Yardım edeyim, yardım edeyim.
Aferin kuzuma. Ha?
Yardım edeyim.
Dökül bakalım ama hadi çabuk. Müşteri basmadan özet geç.
Bankanın taksitlerini geciktirdiğim için tekneyi ipotek koyacaklar. Rüzgar'ın da şu ses dalgası tedavisini denemek istiyorum aslında. Ama ona da para lazım. Bugün de kadıncağızın tekini kocasının elinden zor aldım. Muhtemelen oğulları da otizmli. Onlar da birçok anne baba gibi kabul etmek istemiyor. Daha sayayım mı Fatma baba?
Ah be oğlum. E, borç verelim diyoruz istemiyor.
Olmaz.
Ananla babandan kalan evi sat diyoruz. E, bana bir şey olursa kardeşimin teminatı o diyorsun. O adamla kadına gelince de her koyun kendi bacağından asılır oğlum. Kendi derdin yetmiyormuş gibi bir de başkalarının derdini üstlenme. Ama bak benim elimden gelen bir şey varsa söyle hemen yapayım.
Şöyle bir saat hiçbir şey düşünmeden yüzmek istiyorum. Ama hiçbir şey düşünmeden.
E ne duruyorsun o zaman? Git yüz.
Rüzgar ne olacak?
Aa, e biz ne güne duruyoruz? Git. Hiç olmazsa bir saat özgür bırakalım seni. Git de adının hakkını ver. Bu da sana Fatma babandan küçük bir kıyak olsun. E, hadi lan. Aa.
Rüzgar bize emanet, merak etme.
Tamam.